Rakamları öğrenmeye ne dersin? 1, 2, 3 söylenmesi pek güç. 4, 5, 6 yaptın mı kahvaltı? 7, 8, 9 bugün evde yokuz. Bir balon çocuğun elinde. Ne kadar mutlu görsene. İki araba yarışıyor, kırmızı olan mı geçiyor? Üç balık zıplıyor, en çok hangisi zıplıyor? Dört köstebek çıktı toprağın altından. Beş tane Nemo, kayıp balık hangisi? Altı tane yıldız kaydı, dilek tutun bence. Yedi tane civciv var, kaçı tavuk, kaçı horoz? Sekiz tane pizza dilimi, hepsini yeriz, çok leziz. Dokuz tane top, kaçı gol oluyor? Sıfır hiç yok demektir. Yani sıfır tanedir. Rakamları öğrenmeye ne dersin? 1, 2, 3 söylenmesi pek güç. 4, 5, 6 yaptın mı kahvaltı? 7, 8, 9 bugün evde yokuz.